Hoş geldiniz hocam.
Sizi çok özledik hocam.
Ben de sizleri çok özlemişim.
Hocam, bize kızgın değilsiniz değil mi?
Sizler benim öğrencilerimsiniz.
Hocam affedin bizi.
Nasıl kızabilirim size?
Size sahip çıkamadık hocam, affedin.
Siz üzülmeyin yeter.
Çok haklısınız hocam.
Hocam affedin beni. Biliyorum.
Affedilecek bir şey yok
Kusura bakmayın.
Sizi çok üzdüm ama affedin ne olur.
çocuklar. Önemli değil aslanım. Bundan sonra derslerimize bakmalıyız.
Sağ olun hocam.
Önümüzde zorlu bir sınav var. Şimdi ders çalışma zamanı.
Hey!
Evet hocam, çok haklısınız.
Hey!
Ders yapmayı çok
Ne yapıyorsunuz siz? Size diyorum, ne yapıyorsunuz? Durun çocuklar, ne yapıyorsunuz? Burası okul.
Sen karışma müdür.
Ne diyorsun sen be terbiyesiz?
Durun, durun çocuklar, sakin olun.
Bunlar öğrenci değil bunlar. Bunların hepsi canavar. Ağır ol müdür.
Ambulans çağıralım. Hocam, ne yaptın sen? Kaçıyor. Yormayın kendinizi hocam. Şimdi bir ambulans çağıracağım. Çocuklar açılın, ambulans çağırın.
Ambulans çağırın ne olur.
Bırak beni. Bırak beni. Ben kendim giderim. Tamam hocam, yormayın kendinizi.
Samanyolu Televizyonu Hotbird uydusuyla daha geniş bir alanda yayında. Doğru haberciliği ve sorumlu yayıncılığı ilke edinen Samanyolu, bundan böyle yeni uydularla yeni bir mecradan daha seyircilerine ulaşıyor. Uluslararası yayın yapan kanalları içerisinde barındıran dünyadaki sayılı uydu merkezlerinden olan Hotbird uydu platformu, Samanyolu yayınlarını izlemek isteyenler için yeni bir alternatif olacak. Özgür Haber, sevilen diziler, miniklerin gözdesi yapımlar ve daha fazlası için Samanyolu, özgün akışıyla aynı zamanda Hotbird uydusunda. Samanyolu sınırları kaldırıyor. Yayıncılığı ileri bir adımla yeni uydulara taşıyor. Çünkü gerçekler sınır tanımaz.
T V H D yayını artık şifresiz. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Geçen annemle marketteyiz. Atıştırmalık bir şey istedim.
Ee?
Raflara bakınca annemin kafası karıştı.
Sonra ne oldu?
Ben de başladım iyice karıştırmaya.
Nasıl ya?
İşte böyle.
He.
Eğlenceli Danone Mix'i görünce hemen yüzü güldü tabii.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Kanka, sınav sonuçlarını gördün değil mi? Dişimi tırnağıma takarak çalıştım, çabaladım. Sadece ve sadece doksan sekiz almışım. Ben gideceğim hocayla konuşacağım ya iki puanı nereden kırdın?
Giremez benim o. Benim o.
Bizim buraya birini sürgün etmişler.
Sahi ne oluyor? Jandarmalar gelen giden.
Siz bu adamı anlamıyorsunuz.
Kimse korkudan yanına yaklaşamayacak.
Efendim, bizler talebeliğe kabul edilmek, kalemlerimizle hizmet etmek istiyoruz.
Bu adam mıymış?
He ya. E, ne zaman diyorlardı?
Bediüzzaman.
Yaz kardeşim. Birinci mektup, birinci soru.
Yakında bunu da buradan uçururlar.
Silahları nereye sakladınız? Söylesene be adam!
Bu işin oluru kalmadı.
Bir yol var efendim. Arapça ezan okunurken camiye gireceksiniz. Suçüstü edip karakola getirin.
Ben okuma yazma bilmem komutanım. Ne işim olur kağıtla?
Efendim, bu imtihanı atlatabilmemiz için duanıza ihtiyacımız var.
Hanım acele et. Bitmesi gereken yazılarım var.
Kardeşim, üstadımızı zehirlediler. Ölümle pençeleşmekte. Kardeşlerin dualarını istirham ederiz.
Allah'ın sadık kulu.